Millet kanalıma hoş geldiniz. Ben Erdem, bir dakika. Ezan okunuyor. Bir dakika. Aziz Allah şifa Resulallah. Allahu Ekber. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Geldik. Buradayım. Merhaba Deniz. Bakın. Tavşanlar var. Durun. Ezan okunuyor. O yüzden videoyu başlatamam. O yüzden şu anlık videoyu durduruyorum. Bye. Arkadaşlar şimdi ben bir şey fark ettim. Bakın. Şu ileride, ta ileride bir tane cami var. Gördünüz mü? Sanki buradaymış gibi okunuyor. Allah'ın mucizesini gördünüz mü arkadaşlar? Ve ikinci de milyonlarca, evet şu anda ezan bitti arkadaşlar. Allahu Ekber. Bakın. Arkadaşlar tiplere bakın. Birazdan onun videosunu da paylaşacağım. Tiplere bakar mısınız? Arkadaşlar yuvanın içinde bir sürü var. Şu an şurada bir tane daha delikte yavru var. Yavruyu da gösterebilirsem göstereceğim. Bakın. Yuvaya girdi. Bakın oradan bana bakıyor. İnşallah nazar değmez. Herkes bir yoruma yazsın. Ama tipe bak.
Erdem.
Efendim.
Nereye geldiğimizi söyledin mi?
Evet.
Neresi?
Saklı bahçe. Neydi?
Tamam, nerede o?
Nerede? Unut.
İstanbul yolu üzerinde Şaşman'ı geçtikten sonra petrol ofisi içinde Jandarma Asayiş Vakfı'nın yeri.
Hay. Ha. Tamamdır. Bilgilendirdiğin için teşekkürler baba. Unutmuşum. Özür.
İnsanlar da
Yani. Arkadaşlar özür diliyorum. Söylemeyi unutmuşum. Buraya gelip burada tamamdır.
İnsanlar hadi siz kardeşimle oynayın.
Buraya gelip yemek ye ve böyle yer.
Abi. Tut beni tut.
Tuttu. Arkadaşlar bakın. Burada şöyle yerler var. Durun kameramı takayım arkadaşlar. Kamerayla daha kolay olur. Arada kendime falan da çevireceğim zaten. Şöyle arkadaşlar yakınlaştırmayı şöyle alsam. Bir kere berber abim öyle demişti. Heh.
Aa.
Ne oldu, düştün mü?
Yok.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir daha bilgilendireceğim. Arkadaşlar petrol ofisinin içinde demiştik. İstanbul yolunda demiştik. Onu da hatırlatayım dedim. Çünkü Ben tam duyamadıydım. Videoyu bir daha izleyip öyle bir daha bilgilendiririm. Shorts'ta paylaşırım. Onu da bilgilendireyim dedim. Arkadaşlar YouTube kanalımda profilime bakabilirsiniz. Bilgilendirme bu kadardı. <laughs> Ve şimdi gene devam ediyoruz. Dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık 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 dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Abi.
Ne oldu? Arkadaşlar.
Şimdi parktayız arkadaşlar.
Sen niye video atmıyorsun? Arkadaşlar Merhaba Deniz kanalına da bir göz atabilirsiniz.
Parktayız.
Deniz'in kanalı o da. O da Deniz'in kanalı. Ona da abone olup da like atabilirsiniz. Lan kameram çöktü. Lan kameram çöktü. <laughs> Kameram çöktü arkadaşlar. Tamamdır. Her yerde delik var arkadaşlar. Bakın. Şuralarda delikler var. Herhalde güzel tavşanlarımız nereye kaka yapıyor? Tata. Onu biz tata diye okuyoruz. Evet. Arkadaşlar. Yorumlara ne yazın? En çok saklı yazanı sabitleyeceğim. Sabitleyeceğim, evet. Gelin şuranın bir resmine bakalım. Bir dakika. Şöyle kameramın şeyi aldım. Arkadaşlar şurayı bir okuyalım. Şöyle videoyu hemen bir durdursunlar. Ne yaptın Deniz? Arkadaşlar ben de fotoğrafını çekiyorum saklı bahçenin. Herkes bir ekran kaydı alsın. Tamamdır. Herkes bir ekran kaydı alsın. Deniz çık.
Abi hadi kayalım.
Evet arkadaşlar, ekran kaydı aldıysa sıkıntı yok. Artık bakalım neymiş. Durun ben bir okuyayım geleyim. Evet arkadaşlar, okudum, bayağı bir sürdü. Videoyu durdurmam gerekti. Çünkü bayağı yazmışlar. <laughs> Anne dersin insanı darbe eder. Aşk olsunu koyacağım arkadaşlar. Saklı bahçedeyim diye bir video yaptım. Zaten ilk videom o. İlk saklı bahçede saklı. Lan ne diyeyim? Ne diyeyim lan? Kazım ha. Komik sahnelerde bulabilirsin. Allah bismillah. Allah. Lan lan lan. İçime. Aa, içime atlet giymemiştim. Sıcak olur diye. Ah yandı. Delimine gibi yaşadım ben de bunu. Ah. Bugün Delimine izlemiştim. Ah. Popom yandı. Yumurta mı o? Bakın. Yumurta mı bu? Ay yok lan şeymiş. Yumurta. Gelin arkadaşlar şurayı bir inceleyelim. Hatta salonda Abim çok ses yaptı ya. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu kapatayım, çok ses yapıyor. Evet arkadaşlar. Ha bu arada geri dükkana döneceğim ha. Dükkanda da video atacağım. Sü. Bir kere var ya, Fevzi Hoca'da bir video atmıştım. Var ya. Kaç dakika? 26 dakikalık. Orada da boş boş çektim. En son yemin ederim size sonda bir tane Porsche gördüm. Babam da dedi ki şunu çek de kapat. Ben de dedim ki tamam, hemen bir çekeyim kapatayım. Öyle oldu. Evet, bu saçma bir video oldu işte. Arkadaşlar shorts videosu açacağım. Deniz de geldi. Oh dur. Geliyorum, ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, Deniz çağırıyor. Tırmanıyormuş, onu gösterecek. Bakın tırmanıyor arkadaşlar. Deniz tırman. Tırman.
Tırmanıyor.
Spiderman. Spiderman. Çık hadi. Arkadaşlar bu çıkıyor ya. Ve o sırada bizim mahallede takla atarak çıkan kimdi?
Abi. Çıktı.
Takla atarak çıkıyordu çocuk. Bakın arkadaşlar 3 sineğe
Bakın.
bak şimdi.
Ben yanına içeyim mi?
Birinci zaten ilk ayağımı attığımda bir dakika arkadaşlar.
İçeyim.
Oh, bataklık sivrisi. Allah bismillah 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 bismillah. Bataklık sivrisi geldi. Neyse arkadaşlar. Of. Deniz bir dur. Arkadaşlar. Bakın ben burada ne buldum. Arkadaşlar eğer top aklıma gelmediydi. Şey oldu. Bilseydim top alırdım ya. Şurada oynardım. Keşke 100.000 abone olsam da bazıları beni tanısa. Böyle gittiğim yerlerde herkes beni görse. Görse şey yapsa. Hatta ne yapsam? Neyse hayalim bu. Arkadaşlar hayalimi gerçekleştirmek istiyorsanız abone olup like atın. 100 abonemi burada kutlayacağım. 100 abonemi kanat yiyerek yapacağım. <laughs> Kurban keseceğim arkadaşlar. Lan ne kurbanı, manyak mısın diye. Diyenler videoya like attı şu anda. Ne alaka? Ya ne alaka, ne alaka diyenler de abone oldu. Pahalı bir şey alınca ben her zaman kurban kesmeyi çok seviyorum. Ben seven biri değilim de nazar değmesin diye.
Aşk olsun ha. Ya sabahtan beri arkadaşlar, sabahtan beri aklıma aşk olsun takıldı ya. Aşk olsun anlamadım taş gibi oldu kalbim başkası yaramadık. Sadece olmaz mıydı be? Arayıp sormaz mısın sen? Ben serseri ve nasılsın da? Senin insanı darbeder. Aşk olsun anlamadım taş. Oo krala bak. Geldi çıktı. Geri girdim. Giyemedim. Nerede?
Beni
Dıt oldu. Hani şey olur ya. Böyle bir şey başarmaya çalışır da hemen ne bileyim bir şey olur ya, orada dıt olur. Böyle dıt diye bir şey gelir. Ne yapıyorsun Deniz?
sallıyor.
Deniz şimdi ben bir arkaya gitsem var ya, Deniz kalenin içine girer top. Ve Erdem 1, Deniz'in kan takımı 0 olur. Deniz yapma bak. Bakın ne yapıyor. Ya ne yapıyorsun? Deniz şimdi bir koyacağım var ya, arkaya doğru uçarsın. Arkadaşlar uçacak. Ve uçtu. Harbi uçacak ha. Uçacak. Arkadaşlar kendinden büyük şeyi kaldıran Deniz ve o sırada uçar.
Eğlenceli mi?
Dur. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bakın yeni arkadaşlar. Ekonomiden sonra yeni motorum. Aşk olsun anlamadım taş. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Profilimi inceleyebilirsiniz. Ne lan o? Arkadaşlar profilimi inceleyin. Güle güle. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Tık.